Arkadaşlar, bu videomuzun konusu ESP8266-01 modülümüzün nodemcu olarak çalışarak, yani kendi başına çalışarak I2C EEPROM'u da kullanabilmesini sağlamaktı. SDA SCK dediğimiz yer SDA SCL, bu kısımlar I2C bağlantısı için gerekiyor. Şunlar 10K pull-up, gerçek devrede 10K, normalde 4K 7 ya da 10K gibi takılabilir. Buradaki ise CHPD ucunun, yani ESP'nin çalışması için gereken bir dirençtir. Bu şekilde bir bağlantıyla GPIO 0 ve 0, ikinci çıkışları I2C olarak burada EEPROM'u çalıştıracaktır. Gelelim EEPROM'un bağlantısına. EEPROM'un bağlantısı şu şekilde: A0, A1, A2 kısımları ve WP pini direkt GND'ye gidiyor. Bunun GND'ye gitmesinin sebebi birkaç tane EEPROM olmadığı için, tek bir EEPROM olduğu için standart adresini kullanacağız. Bu sefer bu uçları, adres uçlarını sıfıra çekmiş oluyoruz. Eğer bir başka I2C aygıtı daha kullanırsak çakışmasın diye buradan adres seçebiliriz. Devremiz bu arkadaşlar. Bu şekilde 3.3 volt ile besledim. Zaten 24C16 dediğimiz EEPROM'da 3.3 volt ile çalışabilmekteydi. O yüzden tüm sistemi 3.3 volt olarak AMS 1117 dediğimiz 3.3 voltluk regülatör entegresiyle besliyorum. Bu uygulamayı çalıştırdım. Çalıştırdığımda böyle görebilirsiniz. ESP8266'ya bağlandım. Özellikleri var mı diye bakalım. Çünkü parametrelerini de görebiliriz. Evet. IP adresi 4.2 olarak bu bilgisayar bağlanmış durumda. ESP'nin kendi adresi ise 192.168.4.1. Burada ise kendi yapmış olduğum Visual Basic 6.0'da yapmış olduğum TCP server ve client dediğimiz istemci ve sunucu programları var. Denememizi bunlarla yapacağız. Bunu bir ESP olarak sunucu görebilirsiniz. Başka bir ESP, yani bizim burada projemize bakarsak anahtardan kablosuz olarak gelen bilgiyi ESP'miz, modülümüz gerçek ortamda bu bilgiyi alıp EEPROM'a yazacak. EEPROM'a yazdıktan sonra bu bilgiyi aynı zamanda uygulaması gereken lambaya gönderecek. Bu lambaya gönderdiği zamandaki alıcı ESP'miz bu gördüğümüz sunucu kısmı olacak. Burada parametresi, daha doğrusu IP'si 192.168.4.2. Bunu açtık. Evet, şu anda lambamızın ESP modülüne güç vermiş olduk. Burası da nedir? Burası da anahtarımız. Bu da bir istemcidir. Yani haber bilgi gönderip anahtardan bilgi gönderip ESP'ye o bilginin uygulanmasını sağlaması gerekiyor. Burası da bizim anahtarımız. Şu lambamız, şu anahtarımız, aynı zamanda lambamıza gelen EEPROM bilgilerini de buradan takip edebileceğiz. Buradaki istemciyi de açtığımız zaman 4.1'e ve portu da 3000'e, burada da port 3000'e bağlı. ESP'miz de port 3000'e bağlı zaten. Bu şekilde bir çalışma yapmamız gerekiyor. Bunu da nereden takip edebiliriz? Daha önceki ESP çalışmalarımızdan gördüğünüz gibi ESP8266 Lua Loader dediğimiz bir program. Bunu internet ortamında zaten bulabilirsiniz. Öncelikle ESP'mizin, çalışan ESP'mizin, bağlantı yaptığımız ESP'nin içindeki programlara bakalım. İçindeki programlarda şu program şu anda en son çalışan program. Bu programı çalıştırdık. Çalıştırdıktan sonra artık buradaki bilgileri, gelen bilgileri buradaki ekrandan takip edebiliriz. Takip edebilmemiz için benim bir kendi kendime yarattığım bir kodlama var. Bu kodlamayı da şöyle yazıyoruz. Anahtar virgül kaçıncı anahtar olduğunu gösteriyoruz. Daha sonra da anahtarımıza 0 ile 255 arası bir değer veriyoruz. Eğer lambanız sadece on off dediğimiz açık kapalıyı temsil ediyorsa 0 ve 255 verebilirsiniz. Ama daha ileride başka lambalar için de kullanabileceğinizi düşünerek PWM değeri olarak 0 ile 255 arası bir değer verebiliriz. Mesela ben birinci lamba için 100 verdim. 0 ile 255 arası istediğiniz değeri verebilirsiniz. 255'e doğru gidildikçe lambanın parlaklığı artacaktır. Buradaki bilgiyi gönderdiğim takdirde bilgi gerçek olan merkezdeki ESP'ye gidecek. Oradan bilginin alındığına dair aynı bilgiyi geri döndürecek, geri bildirim alacak. O geri bildirimde buradan görebileceğiz. Şimdi istemcimizi açalım ve gönderelim.
Evet arkadaşlar, buradaki sunucuyu açmış bulunduk. Buradan da istemciyi açtık. Dediğimiz gibi burası bir lamba olarak düşünüyoruz. Aynı zamanda göstergeleri, bilgileri burada alabiliyoruz. Bu anahtar istemcimiz, yani merkez bu şekilde çalışıyor. Buradaki anahtardan aldığı bilgiyi direkt olarak lambaya gönderiyor. Aynı zamanda EEPROM'a kaydediyor. Şimdi buradaki örnekte gördüğünüz gibi lambamızın değerini ayarlayalım. Bu şekilde AN anahtar, birinci anahtar 123 değeri ve arkasında da tire işareti var. Tire işareti bölüntüyü, yani virgülden virgülle tire arası işte değerimiz budur diye programın bunu kolaylıkla yakalayabilmesi için tire koyduk. Daha başka işlemler için de burada formatınızı geliştirebilirsiniz. Bu şu anda tek bir lamba için geçerli olmakla birlikte bunu siz şöyle yapabilirsiniz. AN virgül 1 virgül 123 R yani kırmızı seviyesi virgül G seviyesi virgül B seviyesi, yani kırmızı, yeşil, mavi seviyelerini burada yan yana verebilirsiniz. Belli bir ışık rengi elde edebilirsiniz. Lamba da buna göre zaten RGB olarak çalışacaktır. Aynı bilgiler lambaya gönderilecektir. Şimdi göndereceğimiz bilgi ise 123. Buradan istemcimizi tekrar açıyoruz. Çünkü her defasında açmamızın sebebi şu: İstemci her dakika açık değil. İstediğimiz zaman açılıyor. Bir 10 saniye sonra ya da 3-5 saniye sonra kapanıyor. Bilgiyi aldıktan sonra kapatıyor kendini ve bir başka yerden bilgi bekliyor. O yüzden de her defasında kapandığı için biz buradan istemciyi açıp göndereceğiz. Ondan sonra da gönderdikten sonra birkaç saniye içerisinde ya da 10 saniye içinde hattımızı kesip bir başka hattan gelecek olan bilgiyi beklemekte merkez ESP. Şimdi açıp gönderiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 123'ü gönderdik ve dedi ki ben 123'ü aldım. Burada da size gösterdiği şey bir numaralı lambanın 123 PWM olarak 123 değerinde yandığını gösteriyor. Burada ise gördüğünüz gibi lambanın 123 seviyesine çıkmasını istiyor. Buradaki alıcı ESP bilgiyi direkt olarak lambaya yansıtıyor ve yanmasını sağlıyor istenilen miktarda. Çevrim bu. Hemen şuradan bakalım. İkinci seviyesi 223 yapalım. İkinci lamba 223 olarak yansın dedik. O şekilde yaptığımız zaman da yine gönderdiğimizde ikinci lamba 223 seviyesine yansın. Hemen ikinci lamba bilgisi gidiyor. Tabii ki buradaki Lambanın daha doğrusu buradaki alıcının adresi normalde 4.2. Biz tabii ki alıcılarımızı 4.2, 4.3, 4.4, 4.5 diye yaptığımız için merkez ESP'ye bunu bildirdiğimiz zaman hangi lamba yanması gerekiyorsa şu bilgiyi şunun arkasına ekleyerek hangi lambanın yanması gerektiğini otomatik olarak istemciyi açarken bu şekilde bağlantı yapabilir. O yüzden 4.2'ye birinci lamba derse 4.2'ye gönder, ikinci lamba derse 4.3'e, üçüncü lamba derse 4.4'e gönder diyebiliriz IP adresi olarak. Şimdi arkadaşlar EEPROM'u buraya kaydediyoruz. EEPROM bize ne faydası var derseniz bu bilgilerin belli sürede internete gitmesini isteyebilirsiniz. Her saniye internete bilgi gidecek diye bir kaide yok. Belli sürelerde belki de 5 dakikada bir, 10 dakikada bir internetteki siteyi güncelleyip bu EEPROM bilgilerini internete gönderebilirsiniz ki internetten de PHP gibi programlarla EEPROM'a müdahale edebilirsiniz. Yani internete gönderdiğiniz gibi internette de bir değişiklik varsa onu tekrar EEPROM'a yansıtabilirsiniz. Mesela internet üzerinden evinizi kontrol edebilirsiniz ya da bir iş yerindeki bazı aygıtları kontrol edebilirsiniz. İlla lamba olmak zorunda değil. Bu şekilde bağlantıyı kurduk. Esas şemasını şöyle gösterebiliriz. Anahtar merkez ESP'ye gönderiyor ki onun merkez olduğu için 4.1'de adresi. Ondan sonra birinci anahtar geldiği zaman birinci lambaya gönderiyor ve bunu EEPROM'a kaydediyor. EEPROM'a kaydettiği bilgileri ise biz soft AP dediğimiz kısmı kullanıyoruz. STA dediğimiz kısımla, yani internete modeme bağlanabilir olan kısmıyla da internete bilgileri gönderip alabiliriz bu şekilde. Daha önce mikrobotik.com'da repeater kısmı vardı. ESP ile yapılmış bir repeater var. Orada zaten bu konuyu daha ayrıntılı görebilirsiniz. Buradaki mantık şu. Merkez ESP anahtarları topluyor. Hangi anahtara basıldıysa o lambaya bilgiyi yolluyor. Bu kadar. Ama bunun bir faydası var. Nedir? PC bağlantısı. PC buraya bağlantı yaptığı takdirde EEPROM'daki bilgileri okuyabilir. Buradaki bilgileri ESP'ye gönderir ve EEPROM'a yazılmasını isteyebilir. Bunun da nasıl bir bize faydası olacak derseniz, bir büyük şirketiniz var. Bazı yerlerinin geceleyin pilot olarak yanması lazım. Büyük bir alan çünkü. Pilot lamba yanması lazım. Pilot lamba yandıktan sonra geceleyin diğer lambaları gerekirse de kısılması lazım. O yüzden de buradaki PWM işimize yarayacak. Bu şekilde baktığımızda da PC'de bir program yapabilirsiniz. 12'den sonra işte 10. 15. 20. lambalar direkt yansın. 12, 13 lambaları da kendini kıssın. O şekildeki Bölgenin tamamen karanlık olmasını engellemiş olabilirsiniz. PC bağlantısı bu yüzden gerekli. Buradaki bilgileri EEPROM'a kaydedecek. Bu bilgileri EEPROM'a kaydettiği takdirde de lambalar EEPROM'daki bilgilere göre yanmış olacaklar. PC bağlantısında da direkt olarak gece saat 12, o program PC'de olduğu için gece saat 12'ye geldiğinde bütün lambalara komutları ESP üzerinden gönderecek. ESP üzerinden gönderdiği zaman da lambalar istenilen, programdaki istenilen konumlarında yanacak. Daha sonra ise sabah olduğunda insanlar gelmeye başladığı zaman lambaların gerekli olan lambalar söndürülmüş olacak. Bu şekilde de otomatik bir çalışmayla tasarruf sağlanmış olacak. Zaten gerçek anlamda da bakıldığında bu tip sistemler gerçek şirketlerde, hastanelerde kullanılabilir durumdalar. Tabii ki isimleri farklı olabilir. ESP olmaz, DALI olur, başka şeyler olabilir. Bu tip sistemlerle de bu DMX sistemleri gibi sistemlerle de bu tip şeyler yapılabilir, uygulamalar yapılabilir. Ama bunun bir özelliği kablosuz olması. Kablo çekmek zorunda değilsiniz. O yüzden merkezle PC arasında bir bağlantı söz konusu olduğu takdirde de çok rahat bütün lambaları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki uzak mesafeye gitmek için buradaki bilgileri repeater dediğimiz aktarma ESP'lerini araya koyarak mesafeyi daha da uzatma şansımız bulunmaktadır. Gelelim programımıza arkadaşlar. Programımız esasında basit, anlaşılabilir bir program. Şuradaki kısım bizim ESP'mizin soft AP dediğimiz kısmını oluşturuyor. Burada ESP'mizi açmış oluyoruz ve bir merkez IP'sini vermiş oluyoruz. İstenilen istemciler artık buraya bağlanabilirler. Ama tabii ki bağlandığını nasıl anlamamız gerekiyor? Server listen dediğimiz şuradaki bir port var. Bu porta bağlanması gerektiği zaman bu adres, IP adresi ve bu porta bir bilgi geldiği zaman bu devamlı dinlemede olduğu için gelen bilgi hemen işlemini yapar ve nereye göndermesi gerekiyorsa oraya gönderir. Buradaki feedback dediğimiz bilgi ise şurada dedik ya, gönderdik lamba bilgisini, gitti mi, uygulandı mı, çakıştı mı, başka bir şeyle oldu mu, merkez çalışıyor mu, hiçbirini bilmediğimiz için geri bildirim almamız lazım. Şuradaki kısımda ise bir geri bildirim alıyoruz. Lambaya 123 gönderdiysek lamba bize 123 olarak gönderdiğinde diyoruz ki tamam, bizim komutumuz uygulandı, bize bilgi verildi.
Burada ise AN ve şuradaki AN ve oku var. Bu oku kısmı EEPROM'un içindeki bilgileri okur. Şu AN ise anahtar bilgisi geldi mi diye onu kontrol eder. Anahtar bilgisi ise direkt anahtarın bilgisinden sonra ne yapması gerekiyorsa onu yapar. Ekrana gösterir, EEPROM'a yazar ve lambaya bilgi gönderir. <clears throat> Şurada zaten belli isminden de SendLab dediğimiz kısım istemcinin açılmasıdır. Bu istemci numarasını veriyoruz ve istemciyi açıyoruz. İstemciyi açtığımızda ise lambayı açmış oluyoruz. Lambaya bilgiyi göndermiş oluyoruz. Buradan lambaya bilgileri gönderiyoruz. Şu kısım ise write reg ve read reg kısmı I2C'nin gönderilip alındığı yerler. Bu bilgiler EEPROM'a veyahut da EEPROM'da olmak zorunda değil. Sensör olabilir, I2C sensör olabilir, I2C port çoklayıcı olabilir, I2C LCD ekranı olabilir. Bunların hepsini yaparken şu iki kısmı kullanarak ve şuradaki bilgileri vererek çok rahat bir şekilde I2C haberleşmesini sağlayabilirsiniz nodemcu olarak. I2C'de kullanılabilecek kısımda da şurada ne vermemiz gerektiğini görüyoruz. Şurada SendLab kısmında da evet. Şurada da okumamız gereken satırı görüyoruz. Bu şekilde bilgiyi okuyabiliriz. I2C'yi kullanıyor zaten. Readreg'e gidiyor. Readreg'e gidip o bilgileri verdikten sonra hangi bellekteki adresi okuması gerektiğini söylüyoruz ve burada onu okuyoruz. Buradaki bilgilere bakarsak da I2C'nin setup'ında SDA, SCL, I2C slow, SDA'nın ve SCL'nin kaçıncı pin olduğunu gösteriyoruz. I2C slow var, bir de fast var, bir de normali var. Bunlar tabii ki biz slow olarak seçtik, daha stabil çalışsın diye. Ama bazı aygıtlar çok daha hızlı çalışabilir. O yüzden fast de yapabilirsiniz. Ona göre de pull-up dirençlerini ayarlamanız gerekir. Arkadaşlar program çok basit. Burada zaten göreceksiniz programında. Çalışması da bu şekilde. Biz çalışmasının gösterirken bir de oku var dedik. Nasıl yapacağız? Biz kaç tane lambamız var diyelim. 15 tane lambamız var diyelim. Biz 15 lambanın bilgisini ekranda görmek istiyoruz. Yani PC'den bağlantı yapıp bütün ekrandaki EEPROM'daki bilgileri alabiliriz. Onu nasıl alabiliriz? Yine aynı şekilde AN gibi buradan PC olarak kabul edin şu anda burasını. PC dedi ki bana 15 tane EEPROM'un bilgisini ver, onu kontrol edeyim dedi. O zaman istemciyi açtık ve gönderdik. Buraya bilgi gelmedi, gördüğünüz gibi okuda bilgi yok. Ama PC'den bilgiyi gönderdiğimiz için bu bilgi buraya geldi. EEPROM'un bir tanesinde 123, ikincisinde 223, üçüncüsünde 0, dördüncüsünde adres 255. Bu lambalara daha önceden verilmiş olan bilgiler, hangi lambanın hangi bilgiyi aldığını buradan çok rahat görebilirsiniz. PC'den de bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu mantık yerli yerine oturmuş durumda. Anahtarı merkeze yolluyorsunuz. Anahtar hangisi ise o lambayı çalıştırıyorsunuz. Ondan sonra da PC EEPROM'un içeriğini görmek isterse PC bilgiyi, oku bilgisini yollayıp EEPROM'un içerisini tekrar bilgiyi görebilir. Ondan sonra da bu bilgileri isterseniz internete gönderebilirsiniz. Bunun bir avantajı daha var. İnternete bu şekilde ara sıra çıktığınız için, hat kapanacağı için buradan internetten de ESP'ye girişimlerin olmayacağını varsayabilirsiniz. Çünkü devamlı hat açık olduğu takdirde bir güvenlik seviyesi olmadığı için internetten ESP vasıtasıyla bağlantılı olan yerlere bilgi gidebilir, yanlış bilgiler gidebilir, sisteminizi göçertecek ya da yeniden ayarlayacak bilgiler gidebilir. O yüzden ESP'lerin zaten güvenlik sorunları olduğu için direkt internete bağlanması pek istenmez. Repeater'da her ne kadar güvenlik var gibi gözükse de daha önceki konumda bunu bahsetmiştim. Ne kadar güvenlik var gibi gözükse de bir PC'deki kadar bir güvenlik ya da antivirüs kadar bir güvenlik olmayacağı için burası internette suçlara, hacklemeye açık bir sistem yaratır. O yüzden 5-10 dakikada bir internete gönderip hemen alıp hattı kapatmak en doğrusu. Böyle bir çalışma söz konusu. Elektrik kesildiğinde zaten internetin olmadığını varsayarsak, elektrik kesildiğinde mesela bir datalog olarak kullandınız. Kesildiğinde bilgileri EEPROM'a devamlı kaydedebilirsiniz. Daha sonra da dediğim gibi internet geldiği takdirde bilgileri internette toplu halde gönderebilirsiniz. Bu çalışma mantığını nodemcu olarak ESP'yi kullandık ama bunun hafızası yetmeyebilir. Daha yüksek NodeMCU'ları kullanarak çok rahat programlamanızı geliştirebilirsiniz.
Arkadaşlar burada anlatmak istediğim bu kadar. Dediğim gibi en başa da dönersek hatırlatmak için istemcilerimiz, buradaki istemcilerimiz her biri bir ESP anahtar, yani kablosuz anahtar. Şuradaki sunucumuz ise lambaları temsil ediyor. Çünkü merkez ESP merkeze ilk önce bilgiyi alır. Buradaki anahtar bilgisini alır. Daha sonra bu bilgiyi istemciye, lambalara yollar. Arada da bu bilgileri EEPROM'a kaydeder. EEPROM'a kaydettiği kısımda da şu şekilde bir çalışma söz konusu. 3.3 volt, özellikle onu belirteyim. Çünkü 3.3 volt değil de 5 voltta bunu çalıştırdığınız takdirde burada bir seviye sorunu olabilir. Yani 3.3 volt 5 volt arası bir seviye sorunu olabilir. Seviye dönüştürmeniz gerekebilir. Ama sorun değil. 3.3 voltta çalıştığı için E-kare EEPROM'lar. O yüzden çok rahat bir şekilde ESP ile çalışabilecektir. O yüzden siz de ben Powerbank kullandım 5 voltluk. Powerbank'ı bir 3.3 volt regüle entegresiyle 3.3 volta çevirip direkt hem EEPROM'u hem de ESP'yi bağlayabilirsiniz. Gerekli detayları da mikrobotik.com'dan zaten görebileceksiniz. Eğer sorununuz olursa, yorumunuz da olursa Mikrobotik'e yazarsanız sevinirim. Çünkü o konuyla ilgili benim bilmediğim bazı düzeltmeler olabiliyor. O konuyu okuyan arkadaşlar yorumlarda sizin fikirlerinizi de görebilecektir. Face üzerinden yazdığınız yorumlar buraya yansımadığı için konuyu okuyan arkadaşlar eksik bilgilendirilmiş olacak. Eğer yanlış ya da doğru ya da daha doğrusu bilgiyi doğrulamak açısından bir şeyler yazmak istediğinizde lütfen mikrobotik.com'da yorumları kullanın. Ya da yanlışım varsa burada yanlış yaptım dediğiniz kısımda yine Mikrobotik'teki yorumlara yazın lütfen. Çünkü kalıcı olduğu için de bu bilgiyi alan insanlar o bilgileri de görsünler ki doğru bilgiye daha doğru zamanda ulaşabilsinler. Kolay gelsin arkadaşlar.